Yeryüzündeki bütün yolculuklar tek bir adımla başlar demiştik. Bugün o ilk adımın birinci yıl dönümü. O ilk adımı diplomalı işsizliğe ve ömür boyu yoksulluğa karşı hep birlikte attık. Geleceksizliğe karşı buradayız dedik. Güzel günlere hep birlikte yürümek istedik. Bir yılın ardından dönüp baktığımızda emin olduğumuz bir şey var. Bir araya gelebildiysek kazandık. Açlıkla Sınav Olmaz kampanyasında topladığımız on binlerce imza yalnız olmadığımızı gösterdi. Ucuz yemek ve ulaşım için kar kış demeden sokaklarda, meydanlarda ve sınıflardaydık. Mart ayından beri yalnızca salgına karşı değil, yoksulluğa karşı da savaştık. Yurtlarda eşyalarımızın yağmalanmasına, ikide bir bozulan uzaktan eğitime, bizi birer müşteri olarak gören zihniyete karşı savaştık. Elazığ depreminin ardından apar topar sınava çağrılan depremzedelerin sesi olduk. Mikrofonu açık unutup kadın öğrencileri taciz eden dekan gidene kadar, adaletsiz sınav uygulamaları iptal edilene kadar, kişisel haklarımıza sahip çıkana kadar mücadele ettik ve daha nicesi. Öğrenci Sendikası yaşadığımız ekonomik, sosyal ve akademik sorunları dile getirebilme cüretidir artık. Var bir hayalimiz diyenlere geleceğini kurtarma çağrısıdır. Yeryüzündeki bütün yolculuklar tek bir adımla başlar demiştik. Birinci yıl dönümümüzde bu çağrı bize. Adımları hep birlikte sıklaştıralım ve daha yüksek sesle tekrarlayalım. Hiçbir öğrenci yalnız kalmayacak.